Avcılar'da dün sabah saatlerinden beri kayıp olan 18 yaşındaki yüzde 42 engelli kızın ailesi çocuklarının bulunmasını istiyor. Hayatından endişe ettiklerini söyleyen baba, kızının internet üzerinden tanıştığı bir kişiye kaçtığından şüphelendiklerini ileri sürüyor.
Daha 18'ini doldurmadı.
Evet.
İnternet üzerinden tanıştığı bir arkadaşıyla beraber kaçtığını tahmin ediyoruz. Telefon numarası bizde var. Şimdi vermek istemiyorum telefon numarasını, savcılığa verdim. Savcılık telefon takip başlattı. Yani bizim şu anda bildiğimiz sabah sabah ben 6'da işten çıktığımda evdeydi kendisi.
Ne zaman kayboldu?
Hiçbir şey yoktu. Hiç öyle bir durumu yoktu. Saat 9.30-10 gibi annesi kalkıyor. Annesi evde olmadığını fark ediyor. O saatten bu yana arıyoruz.
Peki
Yani bana sosyal medyalarımı, isim vermek istemediğim sosyal medya kurumlarını kapattığını söyledi. Fakat şu kadar bir şey söyleyeyim. Çin üzerinden yayınlı olan, yani yine isim vermek istemiyorum, mevcut sosyal medya ağı üzerinden tanıştığını söyledi. Eğer duyuyorsa, ulaşabiliyorsam, yaşının hiç önemi yok. Engel raporu var. Bir zahmet hiçbir şey yapmadan etmeden geri getirsin. Ne o suçlu duruma girsin, ne biz farklı yollara girelim. Sadece kızımı istiyorum.